Şimdi burada 5 harekat ve bu bölgede küçük küçük bölgeler kaldı.
Büyütsünler mi hocam orayı?
Şuralarda küçük Tel Rıfat, Menbiç gibi bölgeler kaldı. Şurada bir Ayneler Hap var. Dolayısıyla bu bölgelerdeki küçük küçük o lekeleri, kara lekeleri de temizleyecek Türkiye. Eli kulağında. Bakın 5. harekat hep diyoruz ya. Şimdi Irak'ta ne yaptık? 2019'dan bugüne kadar pençe serisi harekatlar yaptık. Bu şu demektir, pençe serisi harekatlar hava harekatı, hava hücum harekatı ve karadan özel birlik harekatı demektir. Yani şu bölgelerde, Irak bölgesinde özellikle, şuraya gideyim olmazsa, şu bölgeden şuraya kadar bütün bölgelerde harekat icra ettik.
Hakurk'a gelelim değil mi burada hocam?
Nereye kadar gittik biliyor musunuz? Kandil'in altında Asos'a kadar gittik. Yani 200 kilometreye kadar harekat icra ettik. Neden? Çünkü burada temel 4 tane nokta var. Şimdi buradan tam net göremiyorum ama bakın Sincar bölgesi bu bölgede.
Büyütelim. Hemen büyüt.
Mahmur var. Şurada Mahmur kampı. Yani Sincar şu bölgede, sınırda bir yerde. Şöyle işte Şengal dediği bu.
Şimdi bizim hızlı bir haritamız vardı.
Sincar aslında. Sincar bölgesi.
Çok özür diliyorum. Zeytin Dalı, Barış Pınarı, işte Bahar Kalkanı, bu harekatlarda aldığımız yerlerin, kontrol ettiğimiz yerlerin bir haritası vardı. Bu biz buradan devam ederken siz onu bir bulun.
Onda kazanımları söyleyelim.
Evet.
Neler kazandık? Şimdi bu o daha sonraki iş belki.
Hı hı.
Şengal yani Sincar dediğimiz bölge burada. Şurada Mahmur kampı var. Şurada alt tarafta Asos var, Kandil var ve şurada Hakurk var.
Evet.
Daha sonra burada operatif kamplara başlıyor. Sinat'tan başlıyor. Hakurk'a kadar uzanan Metina, Avaşin, Basyan vesaire gibi. Bu saydığım 4 yer yani Sincar, Mahmur, ondan sonra Asos ve Kandil, bir de şu ortada Gara var. Alttaki 4 tanesi oturmuş stratejik kamplar. Adamlar oraya hastane kurmuş. Eğitim merkezleri kurmuş. Depolar kurmuş. Depoların içerisinde mühimmat var, silahlar var, gıda var, temiz su var. Ve bu bölgelerde hayatı idame ettiriyor. Ve hepsinde yaklaşık 100-150 civarı köy var. Yerleşim yeri var toplamda. Yukarıdaki kamplar içerisinde Gara çok özel. Orada da bu bölgedeki sözde liderler şu bölgedeki bütün eylemleri yönetiyor. Bu ne demektir? Burada telekomünikasyon imkanları var demektir. Yani yüksek vericiler, telsizler ve komuta merkezleri var demektir sözde. Ve bunu besleyecek destek unsurları var. Burada neler var? İşte bu Sinat, Hafte'nin dediğimiz Metin Avaş'ın Basyan hattında operatif son çıkış noktası demektir bu. Yani derin vadilerde kurulmuş kısmi yetenekli demektir. Yani hastane yok ama küçük böyle tıbbi merkezler var vesaire. Depolar yok ama orada son provalar yapılıyor. Son eylem için hazırlıklar yapıyor. Türkiye ne yaptı biliyor musunuz? Şu birinci hat dediğimiz yani artık
Hocam böyle gelelim.
Heh.
Yok siz gelmeyin. Böyle alamaz mısınız bizi? Tamam, büyük yere ver. Tamam, buraya ver.
Bu da güzel bir harita, evet.
Evet hocam, buyur.
Ha, evet. Şimdi bu Suriye tarafı tabii, değil mi? Suriye, biz Irak'ı anlatıyorduk.
Evet. Evet.
Irak'ta o kuzeydeki o kampları Türkiye yıllarca girdi, çıktı, bombaladı, harekat icra etti. Ama orada durmuyor adamlar. Kaçıyorlar ya da bir daha giriyorlar.
Siz de girmişsiniz hocam. Siz de birkaç kez orada girmişsiniz kamplara.
Evet, Sinat kampı, Afrin'in o bölgelerde çok dolaştık biz de. Dolayısıyla bir taraftan da tabii
Yani siz gidiyorsunuz, o zaman orada değiller. Kaçmışlar herhalde.
teması çok kısa, böyle ne yapıyorlar? 500 kişi gelmiş mesela, haber alıyorlar. Orada bir 10 kişi bırakıyorlar. Onlar oyalıyor birlikleri. Geri kalan 490 kişi kaçıp gidiyor.
Evet.
10 kişiyi öldürüyorsunuz. Yani sonuçta sinek avlıyorsunuz yani.
Evet. Evet.
Bataklık kurutma için yapılacak olan temel prensip, harekat prensibi daha doğrusu, gidip bölgede kalıcı hale gelmektir. Yani şimdi bu pençe serisi harekatlar düzenlendi ya, bu alttaki Sincar, Mahmur, Asos ve Kandil hattına kadar olan kısmı Türkiye operasyonlarla bir miktar pasifize etti. Yani terörden arındırdı. Kuzeydeki o Gara ve Hakurk bölgelerini, üst bölgeleri kurdu ve Sinat'tan başlayan birinci operatif hattı da yerleşerek kuruttu.